Kaymakam Bey,
Evet Bekir Ağa.
makamınıza uğramıştım. Orada öğrendim olayı. Bir bakayım dedim. Burası da benim köyüm sayılır.
Nereden senin köyün sayılıyor?
Her şeyiniz bize hacizli olduğuna göre
Ona mahkeme karar verecek.
O kadar uzun sürmez.
Hı. Gene kiralık köpeklerini gönderip bizi vurduracaksan...
Yeter!
Benim adamlarım hiçbir zaman kanun dışı bir harekette bulunmazlar. Onlara silahla, kazma ve kürekle hücum eden sizsiniz. Ve sen, sen, bütün bu yöre halkını, bütün köyleri kanunlara karşı isyana teşvik eden sensin.
Ya, bu kurşunu da mı kendim sıktım göğsüme?
Bacağımdaki yarayı da göstereyim mi? Dinsiz Allahsız.
Yalan. Hepsi yalan kaymakam bey. Ortada bir suçlu varsa göstersinler. Davacı olsunlar.
Bize ateş ettiler diyorsunuz. Kimdi ateş edenler? Niye savcılığa bildirmediniz?
Kendileri bilirler kaymakam bey.
Ateşi ateşle mukabele etmemizi istiyorlar kaymakam bey. O zaman dostlarına koşacak, silahlı ayaklanma diye dünyayı ayağa kaldıracak, davamız neticelenmeden hepimizi içeri attıracak, sonra vazgeçin davadan, alın birkaç kuruş, çekin gidin topraklarımızdan diyecek. Lütfen, şu acılı halimizde bizi lütfen rahat bıraksın.
köy bizim sayılır. Tedbir alınmasını istiyoruz.
Ne tedbiri?
Köyü boşaltın. Hayati tehlike var burada.
O benim bileceğim iş.
Boşaltın kaymakam bey.
Siz karışmayın. Söylediğinize benden başka kimse karar veremez. Yapacağım tahlillerin sonucunu kaymakam beye vereceğim. O zamana kadar lütfen müdahale etmeyin.
Emin misiniz?
Yanılmış olmama imkan yok. Suda doğal bir mikrop ve virüs yok.
Bunun anlamı ne?
Bunun tek bir anlamı olabilir. Suya zehir karıştırılmış.
Kim yapabilir ki?
Onu sen daha iyi bilirsin.
Kendinize gelin.
Tecrübesiz bir kızın raporuyla yetinecek misiniz? Bu köyü boşaltmazsanız ölümlerden siz sorumlu olursunuz.
Gereken araştırmayı yapacağım. Alo?
Ankara'ya bakanlığa haber vereceğim. İşi çoluk çocuğun eline bırakamam. Ciddi bir komisyonun gelmesini sağlayacağım.
Geliyorum. Musalar köyü yanıyormuş. Akpınar'da da ekinler tutuşmuş.
Bekir Ağa'ya en çok borcu olan köyler. Ne tesadüf değil mi kaymakam bey?